Bolu, Kartalkaya'daki otel yangınında hayatını kaybeden vatandaşlar için Bolu'daki bin iki yüz yetmiş camide sela okundu. Köroğlu Dağları'nın zirvesinde yer alan Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki on iki katlı Grand Kartal Otel'de dün sabaha karşı saat sıfır üç otuz sıralarında çıkan yangını kısa sürede büyümüştü. Yangını söndürmek için Bolu, Düzce, Kocaeli, Sakarya, Karabük, Zonguldak, Bartın ve Ankara'dan sevk edilen çok sayıda ekip alevlere müdahale etti. Yangın yaklaşık on saat süren çalışmanın ardından kontrol altına alındı. Otelin küle döndüğü yangında yetmiş altı kişi hayatını kaybederken biri ağır, elli bir kişi yaralandı. Yangına ilişkin başlatılan soruşturma kapsamında ise dokuz kişi gözaltına alındı. Çalışmalar sürerken feci olayda hayatını kaybeden vatandaşlar için Bolu'daki bin iki yüz yetmiş camide sela okunduğu bildirildi.
Yangın felaketinde hakka yürüyen kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet niyaz eder. Mekanlarının cennet olmasını dileriz.